ALLAH kimleri sevmez? ALLAH fesadı sevmez. (Bakara Süresi, iki yüz beş) ALLAH zalimleri sevmez. (Ali imrân Süresi, elli yedi) ALLAH şımaranları sevmez. (Kasas Süresi, yetmiş altı) ALLAH hainlik edenleri sevmez. (Enfal Süresi, elli sekiz) ALLAH bozguncuları sevmez. (Maide Süresi, altmış dört) ALLAH küfre sapanları sevmez. (Ali imrân Süresi, otuz iki) ALLAH zulme sapanları sevmez. (Ali imrân Süresi, yüz kırk) ALLAH azıp sınırları aşanları sevmez. (Maide Süresi, seksen yedi) ALLAH israf edenleri sevmez. (Enam Süresi, yüz kırk bir) ALLAH haddi aşanları azmışları sevmez. (Araf Süresi, elli beş) Paylaşırsan başkasının okumasına vesile olursun.